Çenesinin üstüne.
Evet.
It is a trainer device, not for defibrillation purpose.
Yerini alırız.
Yönlendirmesiyle. Ben yorulana kadar. Evet. Pedlerimi 112.
1 ve 2 ve 3 ve 4 ve 5 ve 6 ve 7 ve 8 ve 9 ve 10.
Ne kadar devam ediyoruz?
Evet.
Peki. Pedlerimi çıkartayım oradan.
Hemen nefes, kaldır başı, kapa burnu.
Devam ediyoruz.
Nefes ver.
Ha, nefes vereceğiz.
Nasıl nefes vereceğim?
Ağzımızdaki normal nefes.
Ağız dolusu.
Ne kadar?
Gömlekli beyefendi 112 arar mısınız?
Ne dedi?
Yeşil tişörtlü beyefendi şok cihazını getirir misiniz?
Evet.
Tamam.
Dedikten sonra ağız kulağımızı getiriyoruz.
Önce bir baş çene pozisyonu.
Baş çene pozisyonu, dört parmağımızı alnına koyuyoruz.
Kaç derece?
Şeyde 90 derece.
Evet.
Güzel.
Sonra bak dinle hisset.
1 ve 2 ve yaptım.
Bir elimizde göğsünde.
Makine sanki bizim yerimize
Evet.
10 saniye boyunca bunu dinliyoruz.
artık. Ne zamana kadar devam edeceğim?
Sağdan girerek L şekline getirelim.
Hastaya dokunmayın.
Dışarıya aldıktan sonra 90 dereceye kafa getiririz.
Bekle.
Çeneden 2, alından 4.
Karnımızı basıyoruz.
Ondan sonra takdirde göğüs baş.
Şimdi koy ve hadi başla.
Cihazın ritmiyle birlikte.
İşaret parmaklarımla. Evet.
<laughs>
Tam üstünde.
Yeşil tişörtlü beyefendi şok cihazı getirir misiniz?
1 ve 2 ve hadi bakalım.
Kalabalıkta.
1 V, 2 V,
Ondan sonra
Daha seri.
3 V, 4 V, 5 V, 6 V, 7 V, 8 V, 9 V.
yapıyoruz. Ondan önce ağız içini.